Merhaba sevgili dostlar, ben Sibel Tahtakıran. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. iki bin yirmi beş yılına umutla, heyecanla ve yepyeni başlangıçlarla adım atarken yine sizlerle birlikte gökyüzünü okumaya, yorumlamaya ve yaşamınıza aslında ışık tutmaya devam edeceğiz. Her hafta astroloji sadece bir rehber değil, aynı zamanda hayatınıza dokunan bir enerji olarak sunmayı buradan hedefliyorum. Bu kanal emekle, sevgiyle ve sizlerin güzel enerjisiyle zaten büyüyor. Eğer siz de gökyüzünün sırlarına farklı bir pencereden bakmayı seviyor ve pozitif bir enerjiyle de dolmayı istiyorsanız işte tam zamanı, kanala abone olarak bu yolculuğa katkı sağlayabilir ve videolarımı sevdiklerinizle de paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmanıza destek olabilirsiniz. Unutmayın, her yeni hafta yeni bir umut, her gökyüzü yorumu yeni bir fırsat demek hepimiz için. Eğer çayınızı kahvenizi aldıysanız rahat bir nefes alın ve bu haftanın enerjisini birlikte keşfetmeye sizlerle başlayalım. Çünkü burada birlikte büyüyor ve birlikte güçleniyoruz ve hazırsanız başlıyoruz. Yengeç burçları, bugün altı on iki Ocak haftasını konuşacağız. Merkür sekiz Ocak itibariyle artık Yengeç burcunun yedinci evine giriş yapıyor. Bu yılda aslında bir kez gerçekleşen önemli bir geçiş ve yaklaşık yirmi ile yirmi sekiz gün sürecek. İşte bu süreç iletişim yeteneklerinizi güçlendirecek ve ilişkilerinizde son derece daha net, son derece etkili bir yaklaşım sergilemenize olanak tanıyacak. Aile bağlarınız, iş ilişkileriniz, sosyal çevreniz işte bu dönemde gerçekten güçlenebilir. Ayrıca kararlarınızı böyle daha disiplinli, daha odaklı bir şekilde almanız da mümkün olacak. Merkür'ün yedinci evdeki konumuna aslında ek olarak Güneş de aynı evde yer alıyor. Şimdi bu iki gezegenin, iki gezegenin aslında güçlü uyumu liderlik becerilerinizi ve zihinsel kapasitenizi arttıracak gibi. İş anlaşmalarınız, sosyal ilişkileriniz, özel hayatınızda alacağınız önemli kararlar işte bu dönemde olumlu sonuçlar verecek. Güneş cesaretinizi ve otoritenizi aslında arttırırken Merkür de düşünsel becerilerinizi zirveye taşıyacak. Venüs dokuzuncu evinizde konumlanarak duygusal tarafınızı daha bir öne çıkaracak zaten. Aşk hayatınızda olumlu gelişmeler yaşanabilir sevgili yengeçler. Aynı zamanda ruhsal büyüme ve kendini keşfetme açısından son derece destekleyici bir dönemde olduğunuzu da belirtmek istiyorum.
Yine takım çalışmaları, grup aktivitelerinde başarı elde etme olasılığınız da bir hayli yüksek. Bir de bu hafta ay düğümleri on bir Ocak'ta artık aks değiştiriyor. Kadersel plana etki edilebilecek bir süreç var. Haftalık videoda böyle anlatılarak geçiştirilecek bir konu asla değil. Önemli etkiler var. Bununla ilgili zaten bir videom var. Sizler için aşağıda link bırakıyorum. Mutlaka izleyin. on üç Ocak'ta da gerçekleşecek bir dolunayımız var Yengeç Burcu'nda ve Yengeç Burcu'nun yönetici gezegeni olan Ay'ın tam gücünü aslında göstereceği bir zaman. Bu dolunay planlarınızı sağlam temeller aslında üzerine inşa etmeniz için sizlere fırsat sunuyor olacak. Uzun vadeli projeler ve girişimler için bu tarih sizin için oldukça uygun. Mars şu anda hala ikinci evinizde, retroda ve bu durum finansal ve enerjisel dengenizi birazcık evet zorlayabilir. Enerjinizi dikkatli kullanmalı ve gereksiz risk, mutlaka risklerden kaçınmalısınız. Jüpiter'in on ikinci evinizdeki geri hareketi ise içsel büyüme ve ruhsal farkındalık açısından bir dönem sunuyor sizlere. Ancak Temmuz ayında Jüpiter'in birinci evinize geçtiğinde, ki aslında Haziran'da geçecek, önümüzdeki on iki yıl içinde yepyeni bir döneme adım atacaksınız. Satürn'ün dokuzuncu evinizdeki konumu deneyimlerinizi doğru yönde aslında kullanmanızda destekliyor olacak. Karşılaşabileceğiniz olumsuz durumlara karşı sizi koruyacak ve bir kalkan görev görecek sevgili yengeçler. Bu hafta hayatınıza odaklanma, büyüme fırsatları getiriyor. Hem sosyal ilişkilerinizde hem de kişisel hedeflerinizde ilerleme kaydetmek için aslında doğru zamandasınız. Ancak sağlığınızda da lütfen dikkat etmeyi ve kötü alışkanlıklarınızı kontrol altına almayı unutmayın. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.